Biz yılda yüz bin ton asfalt dökeceğimizi söylemiştik. Yaklaşık kırk bin tona geldik. Şu anda gece çalışmalarının sebebi trafik açısından e, gün içindeki yoğunluk sebebiyle trafiği yarı yarıya e, azaltarak işte çift geçişli yeri tek geçişli hale getirdik. Arkadaşlarımız yirmi yıldır en çok sorun olan Kızılay Mahallesi'ne el attılar. Bize gelen taleplerin önemli bir kısmı bu bölgeden geliyordu. İletişim merkezindeki sorunlar aşağı yukarı Kızılay'la ilgili e, altyapı sorunuydu. Şimdi biz burada en az yirmi yirmi beş yıldır sorunu ortadan kaldıracak e, yaklaşık bir kilometrelik bir asfalt e, döküyoruz. E, Bornova'nın en hareketli caddelerinden biridir. Dolayısıyla buradaki sorunu e, tüm arkadaşlarla birlikte ortadan kaldırmaktan da çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Ne kadar sürecek başkanım çalışmalar?
on altı Aralık'a kadar e, gece devam edecek. Bir hafta içerisinde tamamen bitirmiş olacağız. Ama yirmi yıllık sorunu e, buradaki halkımız idare edecek. Sabır, sonra da şükür diyoruz. Tabii ki e, bu çalışmaların Bornova'nın e, İzmir ya da e, Bornova olarak ayrılmasını hiçbir zaman biz e, düşünmedik. Tamamen hizmet odaklı çalışıyoruz. Burada yapılacak olan çalışmalar Bornova halkına, İzmir halkına hayırlı olsun.
Şu an Kızılay Mahallesi dört yüz altmış yedi, dört yüz yetmiş iki, dört yüz yetmiş yedi sokak ve Ersoy Caddesi istikametindeyiz. Yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli metre bir mesafede asfalt serim çalışmalarımız gece itibariyle başladı. Yapacağımız alan ortalama on bin metrekare olup üç bin üç bin beş yüz ton civarında bir asfalt serim çalışmasıyla yıllardır kronikleşmiş olan bu alandaki problemi hep birlikte kısa vadede çözeceğiz.
Toplam yaklaşık on beş kişilik bir ekiple bu alana girdik. Elimizdeki en önemli hedeflerimizden bir tanesi de çok kısa sürede e, bu alanı bitirerek vatandaşlarımıza e, bu trafiği iyi bir şekilde başlatmak.
Bornova Belediye Başkanımızın, Mustafa İdi arkadaşımızın Bornova'ya vermiş olduğu hizmetlerden dolayı Bornova Esnaf Odası olarak teşekkür ederim. Aynı zamanda Esnaf Teşkilatı olarak Bornova'nın içindeki esnaflardan gelen şikayetler üzerine ara sokaklar olsun, ana caddeler olsun, belediye başkanımız yalnız yollar değil, her konuda, her e, ne olursa olsun kapısı yirmi dört saat açık olan bir başkanımız olduğu için ona teşekkür ederim.